Evet değerli arkadaşlar, Çelik işçisinin umudu, Hak İş Genel Başkan Yardımcısı, Özçelik İş Sendikası'nın değerli Genel Başkanı Yunus Değirmenci aramızda. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Hoş geldiniz. Sendikal hareketin öncüsü, Özçelik İş Sendikası'na vizyon katan kıymetli Genel Başkanım, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Kanka patlat patlat. Patlat. Patlat dayı patlat. Patlat. Rüzgar o tarafa vuruyor zaten.
Sendikal vizyonu sayesinde Hak İş'e, Özçelik İş Sendikası'na değer katan metal iş kolundaki bütün işçilerin umudu, İçimizden biri Yunus Değirmenci. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Hoş geldiniz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen Büyük Özçelik İş ailesinin tüm yönetim kadroları, temsilcileri ve üyeleriyle sizi selamlıyoruz. Hoş geldiniz.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan!
Bu alanlarda böylesi büyük organizasyonlar konuşmamış bulunan sendikalarımıza Özçelik vizyon katan kıymetli Genel Başkanımız.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan!
Hoş geldiniz.
İşte sendika!
Hoş geldiniz. Üyelerimiz sizlerle kucaklaşmak için sabırsızlıkla bekliyor Sayın Genel Başkanım.
Başkanının yanında, Karabük burada, başkanının yanında, Karabük burada, başkanının yanında.
Açalım yolu, yolu açalım arkadaşlar.
Geriye açalım şöyle.
Açalım yolu.
iki bin on altı yılında genel başkanlığa geldikten sonra Özçelik İş Sendikası'nı hem sayısal hem de vizyon açısından Türkiye'nin sayılı sendikası haline getiren kıymetli Genel Başkanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Türk sendikal hareketinin içinde bulunduğu çıkmazdan yeni bir vizyonla, sosyal sendikacılık anlayışıyla çıkmayı sağlayan Özçelik İş Sendikası'nı Türkiye'nin en büyük sendikalarından biri haline getiren vizyon sahibi, lider, kıymetli Genel Başkanımız, hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım, üyeleriniz sizinle kucaklaşmak için sabırsızlıkla bekliyor.
Yunus Başkan nerede? Biz oradayız. Yunus Başkan nerede?
Çelik bilekli, çelik yürekli, metal işçisinin lideri, Hak İş Konfederasyonu'nun Genel Başkan Yardımcısı, Özçelik İş Sendikası'nın lideri, kıymetli Genel Başkanım, hoş geldiniz. Türk sendikal hareketinde yeni bir vizyon başlatan, sosyal sendikacılık anlamında üyelerinin eğitime katkı sunan, hastalarıyla hemhal olan, üniversite öğrencilerine burs veren bir sendika haline getiren, ekonomik anlamda güçlü bir sendika yaratan Özçelik İş Sendikası'nın kıymetli Genel Başkanı, hoş geldiniz. Evet, arkadaki arkadaşlar. Fatih, oradaki arkadaşlar bu tarafa. Arkadaki arkadaşlar kürsünün önüne geçsin.
Değerli arkadaşlar, kürsünün arkasında kimse kalmasın. Cengiz, arkadaşları bu tarafa al.
Arkadaşlar, kamera, kameradan görünmek için az biraz olmanız lazım. Tamam. Gelsin böyle. Sahnenin arkasında olursanız.
Evet, kürsünün önündeki arkadaşlar biraz geriye gitsin.
Şöyle geçin, şöyle geçin.
Bir adım geri, bir adım. Birer birer sayacağım. Evet. Şube başkanları ön tarafta olsunlar lütfen. Bayanlarla, kadın üyelerimizle.
Şuraya dikkat et abi.
Evet, kıymetli Genel Başkanım bütün üyeleriyle hemhal oluyor, sarılıyor. Hak İş Konfederasyonu'nun Genel Başkan Yardımcısı, Özçelik İş Sendikası'nın lideri, Genel Başkanı, sendikal harekete yeni vizyonlar katan Yunus Değirmenci aramızda. Hoş geldiniz kıymetli Genel Başkanım.
Yunus gibi gönüllere gireriz biz. İşverenle, işçisiyle birlikteyiz. Genel başkan
Her zaman içimizden biri olduğunu hissettiren, üyeleriyle dayanışma içerisinde olan, üyelerinin bizim Yunus diye tarif ettiği kıymetli Genel Başkanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başkan, bu tarafa bak başkanım. Bölgelere katkılarından, toplu sözleşmelerindeki direncinden ve iyi toplu sözleşmeler yapmasından dolayı üyeleriyle hemhal olan, omuzlarda yükselen Yunus Değirmenci aramızda, hoş geldiniz.
İşte başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika.
İşte başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika.
Kıymetli Genel Başkanımızı omuzlarına alan arkadaşlar, sahneye getirelim. Başkanımızı omuzlarımızda sahneye taşıyalım arkadaşlar.
Girmişim kalabalığa. Top oynar gibi oynuyorlar.
Genel Başkan nerede? Biz oradayız. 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 Yunus Başkan nerede? Biz oradayız. Yunus Başkan nerede? Biz oradayız. Evet. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Metal işçisinin umudu, Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Özçelik İş Sendikası'nın lideri, Genel Başkanı Yunus Değirmenci. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.